Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da yeni bir seri, yeni bir harita, yeni bir başlangıçla beraberiz. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi yeni bir haritaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi haritanın adı Person falan da herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Eğer unutmazsam açıklamaya koyarım. Zaten yeni gelen son haritalarda oyunun kendi orijinal modlarının içerisinde var. Şu şekilde bayağı bir büyük, bayağı bir kalabalık. Yani bu şekilde o diğer haritam Kolombiya miydi? Kolombiya'ydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. O haritanı sevim patladı. Nasıl oldu, ne oldu inanın bilmiyorum. Yanlışlıkla büyük ihtimal bir tane sev vardı. Sev dosyasını oraya atınca o onu değiştirince maalesef gitti. Yapacak bir şey yok. Yeni bir başlangıca başladık diyelim. Yeni bir haritaya başladım. Burada güzel şeyler var. Şuradan geçiyorduk herhalde. Az çok haritayı gezdim. Harita yine bu büyük bir harita. Bundan önce bir tane daha harita vardı. İkisinin arasında kaldım. Bu videoyu kısa tutacağım. 10-15 dakikalık bir video tutacağım. Ondan sonra bir harita daha var. Onu da yapacağım. Eğer hangisini hoşunuza giderse veya bunda başlarım diye düşünüyorum. Çünkü bunda bayağı bir ilerlemeler vesaire her şey yaptım. Bu arada Volvo'nun görmüş olduğunuz gibi elbisesini de giydik. İnşaat elbisesi. Bugün Volvo paketini kullanacağız. Komple dibine kadar hem de. Birkaç tane mod paketimiz var. Onları getireceğim. Şimdi burası hayvan yeri herhalde. Yalnız burayı kullanmam diye düşünüyorum. Bu ne lan? Ha. Kaşıma şeyi. Burası çok büyük abi. Burasını kullanmayacağım. Burada da küçük hayvanlarımız var. Tosunlarımız mı diyeyim? Büyük erkeklerimiz var. Düvelerimiz, ineklerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü ineklerimiz mevcut. Boğalarımız. Şunlar boğa zaten. Şu boğa herhalde. Yani bu farklı duruyor. Ha, şuymuş boğa. Bunları falan kullanacağım yani dostlar. Öncelikle hemen hızlıca abi her videoda bura ne lan? Bak buraya da bir şeyler yaptırıyor. Bu karşıya da bir şeyler yaptırıyor. Garajın içerisine bir şeyler koymuş. Şimdi her videoda şunu gösteriyorum. Doğru mu abi? Yalan yanlış, artık yalancı çıkacağım ya.
Şimdi öncelikle şunu bir sizlere göstereyim dostlar. Bu geçen videoda Kolombiya haritasını kurdum. Fakat sıkıntılarımdan dolayı, sevin patlamasından dolayı bunu gösteremedim. Bunda kesimhanemiz var. Kesimhaneyi kullanacağız. Arkasından bu satış yeri mi? Bu büyük ihtimal satış yeri. Artık neyse. Veya ekmek yapma yeri ya. Aa, ekmek yapma harbi. Benim bir tane daha fabrikam olacak. Satış noktası. Allah Allah, o güncelleme mi gelmiş acaba? Şu meralardan getirdik. Bunları kullanabiliriz. Bunları kuracağım yavaş yavaş. Domuz, tavuk, koyun onlarda yok. Onlara bir şey getirmedim. Onlarda bir şeyimiz yok. Dekorasyonlarında bir şeyimiz var mı? Yok. Işıklarda yok. Şimdi öncelikli olarak ha, bak. Bak burada Kolesine diye bir tane harita var. Zaten haritanın ismi burada yazıyor dostlar. Sonra Red Mod dedi, büyük ihtimal bu saklayabileceğimiz garaj diyor. Modern Red Shell demiş. Bu da garaj. Bu garaj. Ha, bunlar garajımız. Ha, Güzel. Zaten bunlar Agipek'ten gelenler. Bu arada ikinci bir DLC'miz. Erdal'a da aldım DLC'yi. Şu Govil Pack diye bir tane DLC gelmişti. Bunu kullanamamıştık abi. Bunu kullanacağız. Bunu dibine kadar kullanacağım. <laughs> 100 TL falan para verdik. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkasından. Arkasından abi. Şunlar geldi. Bunlar geldi. Bu makineler geldi abi. Bak haritanın bir yanlışı. Büyük ihtimal ya moddan ya da haritadan kaynaklı. Gölgeleri görmüyor. Gölgeleri bazen kaybediyor. Sıkıntı yok. Aldığımız zaman bir şey yapmıyorsa. Şu var. John Deere'miz. Zaten ilk işimiz sılaj olacak. Direksiyonu getirdim abi. Tarlalarımız vardır büyük ihtimal. New Holland. Şöyle Türk traktörüm şeyimiz var. Biçer döverimiz var. 300 beygir yeter diye düşünüyorum buna. Bunu şeyleri değiştireceğim artık. Nasıl olacak, ne olacak bilmiyorum ama Şunları komple ayarlayacağım dostlar. Mesela Ay Yıldız Mod ekibi. Buradan Ay Yıldız Mod ekibine de çok çok teşekkür ederim abi. Arkasına da zaten ismini yazmış. Güzel bir mod. Ya farming'e yapılması gereken modlardan birisi abi. Mesela Samet'te de şey var. Dozer var. Kepçe diyorlar, dozer diyorlar, ekskavatör diyorlar. Siz ne derseniz artık. Arkasında o dönerli kepçesi var. Önünde de büyük kepçesi var. Mesela onlar paylaşımda değil. Ben sordum hatta Samet'e, paylaşımda olanları sağ olsun veriyor veya arkadaşlarına sorduruyor, alıyoruz. O yüzden eğer mod paylaşımı falan yaparsanız modları bana paylaşmanızı rica ederim. Ben de buradan videosunu çekerim. Yani vermek, sevmek, oynattırmak isteyen varsa tabi. Şimdi bizde küçük traktörler var. Aa, bunlar bana nereye mi yetecek ya? Biçer döver. Şimdi biçeri sat. Tamam mı? Tablayı sat. Şunlar benim işime yaramayacak abi. Büyük büyük işler yapacağız. Portif gerek yok abi. Beni muhatap etme öyle şeylerle. Küçük traktör. Yok abi. Eyvallah. Oha lan. Şunla şunu alsam 140'a. Yani kaç metre bu? 10 metre. Kafamda deli sorular. Yani şu an zaten 300 beygirlik bir şey. Bu 17 ton mu? Büyük ihtimal 17 kilogram da. Bu 16.5'a geçiyormuş bak. Ağırlık olayı da varmış. Şimdi plakamız. Vay be. Buraya CD yapalım. 0.60 GS olsun. Bunu alacağım abi. Çünkü paraya ihtiyacımız olacak. Doğru. Ama şöyle bir durum da var. Oo. Ona Alman ayısı diyorlar. Çok çok affedersiniz ama traktöre lakabı buymuş. Ben buna bir tane deviz getirdim lan. Deviz 287 de. Tamam.
Ha, içini değiştirebiliyoruz bununla. Böyle dursun. Tepe lambaları. Yani. Şu anlık gerek yok. Tamam. Kapıları da açabiliyormuşuz. Simulate var. Yani. Davis 287. Bendeki kaç? Şuradan bir bakalım. O da 287. O modun hiçbir işi yok. Salla gitsin. Bak ilaçlama da yapabiliriz ha. 148. Al bunu da al. Al. İndirimde. Fiyatlar indirimde abi. Al. Fiyatlarımız indirimdeyken ekipmanları alalım. Ekipmanları almadan önce de şuradan ayarlarımızı bir yapalım. Zor. Normal olsun. Trafik açık. Şu an bu mevsim kapalı. Kar açık olsun. Ekin talimatı açık. Taşlar kapalı. Kireç olsun. Yabanet olmasın abi. Tabii ki çok hızlı. Kapalı. Durgah freni açık. Yakıt en yüksek. Bunlar kapalı. Bu böyle kalsın. Yeni gelen mod dostlar. Amiral sistem açık mı olsun, kapalı mı olsun? Neyse kapalı olsun. Bu kapalı olsun ya, bu karakter yanıma alacağım, biri biniyor falan. Şimdi o Alman ayısını bunun arkaya bir tane takacağım. Bir makine olacak. Ne olacak? Ekici. Ya çoklu eken bir tane makine vardı ya. Onu bulamadım. Onu bulursam İnşallah onu da ayarlayacağım. 9 metre çok büyük ya. Neyse. Onlara bakarım. Yani. Bunlara bir mod getiririm ya. Oo. Ya aslında ekmek.
Yani bilemedim. Şunlardan birini alırız olmadı. Şimdi abi benim için şimdi dostlar dorse modumuz da var. Şunu alacağım. Zaten bunu geçen videoda da zaten kullandım. Bütün hepsi var. Tekerlerimiz. Bu biraz daha dişli. Arkaya perde falan atıyor. Eğere gerek yok. Normal. Işığımız olsun. Ya eğere gerek yok dedik. Eğer yapıyorsunuz ya. Hangi rengini kullansak bilemedim ya. Kırmızı kullanalım lan. Kırmızı biraz daha güzel duruyor. Jantlarımız dursun. Jantlar metal. O da güzel. Şimdi bunu almışken tabi dediğim gibi bunu aldık. Şu var. Bunu kullanacağız dedik zaten. Motor durumuna gerek yok. Tekerlerimiz iyi. GPS olsun. Işıklarımız olsun. Hepsinden. Renk. Şunu yapalım. Tamam, bunun rengi biraz daha güzel. Bunu bir satın alalım. Arkasından buna bir tane tablo alalım. 6, 7,5 metre var aslında da klasım var ya. Aha, John Deere'in de varmış. Tamam, 7,5 iyidir. Çok fazla abartıya kaçmayacağım zaten. Şimdi benim şu abiyi bir susturup o abiyi oradan alacağız da. Geri geri. Heh, direksiyon ayarımı da yaptım. Onu hala yapmadık tabi. Şimdi bu arkadaşın arkasına emaneti takacağım. Şimdi biraz daha ittir. Bunu manuele şey yapmasın. Heh. Şimdi bu abimizi şöyle kenara alacağım. Hatta bunu şu şekilde döndürürsem, bunun arkasına takacağım şey önemli. Onu da sadece bir kere kullanacağız ama. Aslında alçak yükleyicinin üstüne koysam, onu oraya götürsem, ben onu zaten kullanacağım.
Yedek lastiği nereye koyuyor lan bu? Ha şuraya. Allah'ım ya. Bunu da kullanırız aslında da bu yaramaz ya. Tır varken ne bileyim hani. Şunun da yanları bir açılsa var ya muhteşem olacak da. İşte açılmıyor. Biz yine bunu alalım abi. Şimdi şu abimizi alacağız. Aslında bu abi biz neyde kullanacağız ki? Yani. Onu değil de. Ulan hangisini alacağımı da şey yapamaz oldum ya. Bu açılıyor kapanıyor. Buna balya da yüklerim. Bu da uzun. Bunun ayakları, arka ayakları vardı herhalde. Neyse şu an dursun ya. Kafam allak bullak oldu dostlar. Biz gidelim. Hemen sıraca başlayayım. Şurada hemen. Şimdi bizim şu tarlalar bizimmiş. Şurası. Yanlış görmediysek. Şimdi abi mısır dedik. Mısırımız şura var. Bura var. Şimdi ben evi şurayı istiyorum aslında. Hem arkaya yakın. Gerçi orada yakın da. Oo, iki tane mısırımız var lan. Şuraya bir gideyim. Şimdi mekan burası dostlar. Hatta şöyle yapayım. Bugün zaten haritayı tanıtması falan olacak. O yüzden buraları sizlere göstereceğim. Şimdi burada küçük ama onu değiştiririm. Bu büyüyor. Bunu biraz zaman hızlandırırız. Belki şey yapar. Alır mı bilmiyorum da. Sılajda çünkü fazla yeşil olmasına gerek yok. Alıyordu. Burada yerimiz var. Silomuz var. İki tane garajımız mevcut. Onu kullanmayız. Zaten fazla bir işe yaramıyor. Şurayı kullanırız. Yani yine kalmak için falan filan yerlerimiz var. Evimiz var. Yani bura benim için çok çok ideal ya. Burayı ben satın alayım abi. En güzeli. Şimdi 159'da da aynı olay var. Şuradaydı. Bura büyüyor.
Yani %98 verim gübrelendi falan filan. Ben orayı alayım. Oha. Oğlum ben aldığım zaman bu tarla komple yetiyor lan. Oo. Ne yaptın abi ya? Ha. Şuraya bir gireyim. O arazi benim ya dostlar. Burada ne var ne yok. Arkasında bir şey mi var? Ona göre bakacaktım. Ha. Tamam, hiçbir şey yokmuş. At abi burayı. Benim şimdi bir mantık işi yapmam lazım. Yani oraya gider geliriz. 200'e 184. 234 diyor. Ya bunu alalım. Tamam mı? Şu canavar yolu da kapattım lan. Ona bir tane şundan alayım da. Bu taşır herhalde ya. Ceviz değil la. Bir tane vardı, klas vardı. Tamam. Ha. Bunu taşır mı lan? Oha. Yani taşımaz. İmkansız. İmkansız abi. Aldık. Ha, klasın zaten varmış lan. Bir tane hata yaptık ama olsun. Sıkıntı yok. Doğru karar. En azından şey için vermiş olduk. Şuradan şöyle geçelim. Ya arkadaş habire bu baktığın zaman oraya bakıyor ya. O aklıma geliyor. Bunu bir kapat abi. Herkül modunu bir açalım.
Şimdi ben nereye doğru gideceğim? Sağ yapacağım abi. Ben sağ yapacağım. İlk sağdan da devam ki. Tepeleri yaktım. <laughs> Bu videoda dediğim gibi taşıma işi falan filan yapacağız da. İşleyişimiz bayağı bir büyük, sıkıntılı, zor olacak. Sıkıntı yok ama sorunsuz bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Şimdi buradan böyle aynadan baktığım kadarıyla kimse gelmiyor. Geniş geniş alabiliriz. Bunu çok az bir geri çekeceğim. Onda da geri çektiğim zaman düzelir. Yolu takip ediyor. Sağdan devam ettiğim zaman da zaten oraya gidecek. Orayı da alır diye düşünüyorum. Oha lan. <laughs> Oha. Böyle oraya buraya uçurmadan şu aracı. Şunu şöyle bir yapsam. Herkül modu. Onu kapat abi. Yine Erdal'ın mekanına geldik. O abi geri gelecek mi? Aha geri geliyor. Gelsin gelsin, gel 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 gel. Tamam. Şimdi bu sol taraf da benim. Herhalde. Aynen sol taraf benim. Sağ taraf. Ora he benim değil. Benim değil ora. Şimdi ben şunu şuraya çekeyim. Arkam zaten şey ya. Soya fazla. Soyayı da hiç sevmem. Tepeyi kapat. Şimdi şu abimize bir bin. Makine her yerden oynuyor. Çok kıvrak bir makine.
Al çık abi. Gelen giden yok. Bunun da 41 olması gayet güzel, başarılı, keyifli. Dediğim gibi bunun şeyini arttırmam lazım benim ya. Ta içime kadar yansıyor lan. Bugün işleyişimiz bayağı bir kalabalık. Bu videoda değil de ikinci videoda %80 buradan başlarım. Sılaj işine devam ederim. Oradan sonra diğer ekipmanlara falan getiririz. Öyle devam olur. Daha iyi olur diye düşünüyorum dostlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bol bol yorum yapmayı unutmayın derim. Buraya kadar da zaten izlediyseniz illaki abone olmuşsunuzdur. Söylemeye gerek yok. Az kaldı. Makineyi alıyordum. Ha. Bura dere mi lan? O pancar tarlasını girseydim keşke de. Neyse şuradan gireyim ya. Adamın tarlasına girmiyor ki ana. Tepe lambasını kapatabiliriz. Ben kendimi şöyle hafiften şuraya alacağım. Oğlum benim tarla burada değil mi? Mısır. Ha. Oha lan. O kadar şey mi? Mecbur adamın tarlaya dalacağız. Oradan da benim tarlaya gireriz. Ne yapak? Çüş. Hadi. Geçer inşallah. Vallahi kaldı dostlar.
Şu şekilde kendini toplattırırsam. Vallahi var ya. Oha. Burada da mı var ya? Hacı abi. <laughs> Önümüzde şey. Hadi aslan. Silajın içine girdim dostlar. Makinemiz bu şekilde atıyor. Buradan da boşaltmasını falan yapacağız. Yeni makinemiz de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bol bol yorum ve beğeni yapmayı unutmayın tekrardan. Bu videoyu burada bitireceğim. Devamını bir sonraki videolarda devam ettireceğim abi. Bu arada sular niye bu şekilde böyle yapıyor ben onu anlamadım ya. Bir yolunu bulacağız ama bir şekilde bakacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.